Merhaba arkadaşlar, gene bir Waikiki'deyiz. Haziran'ın gene bir alışveriş krizi tuttu. Haziran ne yapacaksınız? Ne yapıyorsun annem?
Bir tane de bunu al.
Haziran, ne aldın? Babana mı göstereceksin? Ama sen oyuncak mı beğenmeye geldin? Biz kıyafet beğenmeye geldik.
Babamı göstereyim. Bunları al.
Onları mı istiyorsun?
Dur bekle bak.
Al bakalım. Bunu al.
Şunu da.
Al bakalım.
Bunu da.
Hadi göster babana. Önce buradakileri göster önce. Önce bunları göster. Hepsini göster de deli olacak bak. Götür. Bunları bana al de. Baban da orada kıyafet bakıyor.
Alabilirim.
Yeter. Önce onları göster. Alıştıra alıştıra. Alıştıra alıştıra.
Hemen kızım. Bunları mı istiyorsun?
Evet, onları istiyoruz.
Tamam.
Bir de bunu istiyoruz.
Tamam. Yok artık.
Başka? Bir tane daha seçmiştik. Nereye gitti o?
Ne bir tane daha?
Ah.
Bu ne? Tamam yeter kızım, aldın ya.
<laughs> Haziran gene çıldırdı.
Sepetlerim nerede?
Ah, dur yardımcı olayım. Çıkarttın mı? Bunu da mı istiyorsun? Bunu da mı istiyorsun?
Kızım ne bu? Bunu da mı alayım?
Bu tavşanın kulağından çıktı. Bir saniye lütfen. Tamam, taktık.
Ya ama bu çok oldu baksana, 4 tane oldu.
Yeter, şimdi kıyafetini beğen hadi.
4 sınır olsun.
Seç bunlardan hangisini istiyorsun? Hayır, hepsi oyuncak oldu. Oyuncak o kadar çok istemiyoruz. Oyuncak o kadar çok istemiyor. Başka bir şey seç hadi. Başka bir şey seç. Bir tane daha mı oyuncak Haziran? Yeter ama.
Şuna bak, şuna baba. Baba. Şunun güzelliğine bak.
Kızım sen bir de benim güzelliğime bak. Ben ne yapacağım bu kadarını?
Baba nasıl ödeyecek bu kadarını? O zaman kendin ödersin Haziran.
Hadi bir tane pijama takımı almaya gelmiştik.
Bak Kromi istiyordun. İstiyor musun Kromi?
Bir dur ya, ne promisi? Hani bir tane pijama takımı almaya gelmiştik.
Yok, bir taneyle çıkamazsın. Ah, bir tane de yastık beğendi.
Allah Allah.
Evet. Başka? Kızım sen alışveriş çılgını mısın ha? Bir tane seçmen gerekiyor.
Bunların hepsini mi alacağım?
Her üründen 5 tane seçiyorsun ama. Öyle olmaz. Hadi. Hadi kıyafetini seçtin mi? Burada ne işin var aşkım? Kime alıyorsun? Bunlar da mutfak için mi?
Anne bak şu buradan güzelliğine.
Bakayım mı? Senin kadar güzel mi aşkım o? Yavaş. Bana kahve yaparsın değil mi? Evet, ay çocukları bırakıyoruz. <laughs> Korkuyorum. Gel. Gel bu tarafa.
Evet işte.
Bak baba bu tarafta. Hadi bunları öde artık.
Nasıl ödeyeceğiz?
Git de öde hadi.
Bak. Kızım cebim boş.
Git de öde. Bak.
Yeter ama.
Bir tane pijama takımı almaya geldik biz buraya.
Evet, artık Haziran kendisi ödesin. Ben gidiyorum.
Ben nasıl tuttum bunları? Bunları almazsa çıldırır burada.
Bilmiyorum. Haziran kim ödeyecek bunları?
Şu çantaya bak.
Sen ödeyecek misin?
Bak benim cebim boş.
Bak.
Boş. Hazır.
O zaman hepsini bırakıyoruz. 1, 2, 3. Bırakın.
Yeter ama. Cebim de boş. Olmaz ki bu kadar.
<laughs>
Yani sen yaptın değil mi bunları?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Bir yemek yiyecek param kalmadı.
Bak bak nerede. Bak ne yapıyor.